Victor Osimhen'in Galatasaray'a transferine cevap vermek isteyen Fenerbahçe'nin hedef aldığı oyuncular arasında Lucas Peiketa ismi dikkat çekiyor. Bir süredir devamden sarı kart şikesi davasından beraat eden Brezilyalı 10 numara için sarı lacivertliler kolları sıvadı. Resmi olmamak kaydıyla ilk temas kuruldu. Al NASSR ve Flamengo istiyor, Suudi Arabistan'dan Al Nassr ve Brezilya'dan Flamengo gibi kulüplerin ilgisine rağmen Lucas Peiketa, Avrupa'da devam etmek istiyor. Eski takımı Flamengo geri getirmeyi hayal ediyor. Ancak oyuncu şimdilik Güney Amerika'yı düşünmüyor. Premier Lig kulüpleri ilgi gösterse de FA, İngiliz Futbol Federasyonu ile yaşadığı sorunlar yüzünden, İngiltere'de çok fazla rahat edemeyeceğini düşünüyor. Şike davasından beraat etti Peyktağ'ın şike davasında beraat etmesi sadece futbol kariyerine geri dönme olanağı sağlamadı. Kariyerinde yeni bir sayfa açma şansı da verdi. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, Brezilyalı Yıldız'a yeni bir sayfa açma konusunda yardımcı olmaya hazır. Aynı rakam olması söz konusu değil şike davası patlamadan önce West Ham ile Man City 80 milyon euroluk bir transfer bütçesi üzerinde görüşüyordu. Fenerbahçe'nin böyle bir rakam ödemesi söz konusu olmasa da Galatasaray'ın Victor Osimhen için ödediği 75 milyon Euro'nun altında kalmamak için İngiliz ekibini ikna edebilecek bir rakamı masaya koyabilir.